Herkese merhaba arkadaşlar. Esen Hobi ve El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Esen Hobi ve El İşleri adlı Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bugün yine çok güzel bir havlu kenarı yapacağız. İsterseniz bu modeli oyalarınızda da kullanabilirsiniz hanımlar. Ben böyle havlumun içindeki renklere uygun olarak böyle açık mavi ve saks mavisi tonlarında böyle ipler kullandım. Havlumun içinde bu renkler vardı. Bir de zeminini yapmak için böyle yeşil bir ip kullandım. Şöyle hemen modelimi size göstereyim. Dediğim gibi yazmalarınızda, oyalarınızda da kullanabileceğiniz bir model. Bakın hanımlar. Ah, şöyle daha net belli olacak sanıyorum. Şöyle hemen göstermek istiyorum size. Ütülemedim henüz. Bakın bu şekilde ütülence Instagram sayfamdan ütüledikten sonra, bitirdikten sonra Instagram sayfamdan paylaşacağım hanımlar. Modelimiz bakın katlanmış ütülemediğim için. Modelimiz böyle. Dediğim gibi yazmalarınızda da kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Bugün bu modeli birlikte yapacağız sizlerle. Şöyle söyleyeyim hanımlar, ben yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü videolarımda bugün tığ battısını göstermeyeceğim. Dediğim gibi yüz kırk iki ve yüz kırk üçüncü videomda, numaralı videolarımda buradaki havlumdaki tığ battıyı nasıl yaptığımı orada anlattım. Şimdi yine daha önceden hazırladım. Buradan çiçeklerimi ve yapraklarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Tığ battımı nasıl yapmak yaptığımı görmek istiyorsanız dediğim gibi yüz kırk ve yüz kırk pardon yüz kırk iki ve yüz kırk üç numaralı videomdan bakabilirsiniz hanımlar. Hemen başlayalım. Tığım yirmi numara, söyledim mi hatırlamıyorum. Öncelikle yeşil ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. İpimi tığıma sabitledim hanımlar. Bakın havlumun düz tarafındayım. En baştaki tığ battıdan girdim. İpimi buraya sık iğne ile tutturdum. üç tane zincir çektim. üç zincirim ilk trabzanım. İpimi tığıma bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. dört tane zincir çektim. Bu iki trabzanın arasından kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın aynı tığ battımın içerisine aşağıdan kapatıp buraya bir yaprak oluşturdum. iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan kapattım. iki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. Kapattım buraya. bir, iki, üç zincir çektim. İlk trabzanımı yaptım. İpimi doladım bir kez. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanımı yaptım. bir, bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aşağıdan aynı tığ battımın içerisinden kapattım trabzanımı. Bakın iki tane bu şekilde yaprağım oldu. iki zincir çektim. Kapattım bir sonraki tığ battıma. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan kapattım. bir, iki, üç zincir çektim ilk trabzanım. Hemen yanına ikinci trabzanımı yaptım. Trabzanlarımı yaparken üç kere de çıkıyorum hanımlar. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İşimin ters tarafını çevirdim. Bakın buradaki yaprağın tepesinden dört zincir çekmiştim. Oradaki yuvadan kapattım. üç zincir çektim ilk trabzanımı çevirdim işimi. İpimi tığıma doladım bir kez. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanımı yaptım. dört zincir çektim. iki trabzan arasından girdim, kapattım. üç zincir çektim. Kapattım. Bakın buradaki yaprağımın aynısını buradaki yuvamın içine yapacağım ama buraya toplamda altı tane yaprak yapacağım. üç zincir çektim. Trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. dört zincir çekip iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aşağıdan kapattım. İkinci yaprağımı yaptım. üç zincirle ilk trabzanımı yaptım. Yanına ikinci trabzanımı yaptım. dört zincir çektim. Trabzanımın iki trabzanımın arasından kapattım. üç zincir çektim. Tekrardan bakın aşağıdan kapatıp üçüncü yaprağımı yaptım. Hızlı yapıyorum çünkü baştaki gösterdiğim yaprağın aynını yapıyorum. Bakın iki tane trabzanım oldu. dört zincir çekip iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aşağıdaki yuvadan kapattım. üç zincir çektim. Trabzanımı yaptım. İkinciyi yaptım yanına. dört zincir çektim. iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aşağıdan kapattım. Bakalım. üç, beş, beş tane yaprağım oldu. üç zincir çekim, çektim. İlk trabzanımı yaptım. İkinciyi yaptım. dört zincir çektim. iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Bakın yine aynı yuvamda, yuvamdan kapattım. altı tane buraya yaprak yaptım. Bakın şimdi buradaki iki trabzanımın arasından direkt sık iğne ile kapattım. üç tane zincir çektim. Aynı yuvadan kapattım. Buraya çiçeklerimi yapmak için Böyle tekrardan yapraklar yaptım. Toplamda altı tane yaprak yaptım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın tekrar ipimi doladım. Aynı tığ battımın içerisine trabzanımı yaptım. iki trabzanım oldu. dört zincir çektim. Kapattım. iki trabzan arasından üç zincir çektim. Tekrar aşağıdan aynı tığ battımın içerisinden kapattım. İlk yaprağımı yaptım. Bakın. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan kapattım. iki zincir çektim. Kapattım. Bir sonraki tığ battıdan üç zincir çektim. İlk trabzanım aynı tığ battımın içerisinden ikinci trabzanımı yaptım. dört zincir çektim. iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aynı tığ battımdan kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan kapattım. üç zincir çektim. Aynı tığ battımdan bakın üç zincirim ilk trabzanım, ikinciyi yaptım yanına. dört zincir çektim. iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aşağıdan aynı tığ battıdan kapattım. Bakalım üç tane yaprağım oldu. iki zincir çektim. Bir sonrakine girdim. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. üç zincir çekip ilk trabzanım yanına ikinci trabzanımı yaptım. dört zincir çektim. iki trabzan arasından kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın aynı tığ battımın içerisinden kapattım buraya. dört tane yaprağım oldu. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. bir, iki, üç zincir çektim. İlk yap, e, trabzanımı yaptım. İkinciyi yaptım yanına. dört zincir çekip iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aynı tığ battıdan kapattım. beş tane yaprağım oldu. Bakın iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan kapattım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan kapattım. üç zincir çektim. İlk trabzanım. Hemen ikinci trabzanımı yaptım. Bakın hanımlar. üç, beş tane yaprak yaptım. altıncı yaprağımın iki tane trabzanını yaptım. Sadece hemen şuradan göstermek istiyorum.
Bakın hanımlar, benim her böyle e, çiçeğimin arasında bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, bakın altı tane, beş tane tam yaprak, altıncı yaprağımı yarım yapmışım. E, çiçeğimi oluşturmuşum. Yani şuradaki yeşil yapraklarımı yapmışım. Eğer siz böyle aralıkları daha geniş olsun istiyorsanız, yani e, daha böyle bu sık geldi size, bu arayı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada kaç ara vereceğinizi. Bakın ben buradaki böyle çiçeklerimi şunu tutturmayı unutmuşum. Şunu tutturacağım daha sonra, şuradan unutmuşum. Bakın benim her iki motif arasında iki tane yaprağım var. Siz eğer motifler daha geniş, arasında geniş olsun istiyorsanız bu sayıyı değiştirebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış hanımlar. Tekrar bakın, yarım yaprağımı yaptım, beş tam yaprağımı yaptım, altıncı yaprağımın sadece iki tane trabzanını yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip çevirdim. Yuvamı yaptım. üç zincir çektim. İlk trabzanım, ikinciyi yaptım. dört zincir çekip iki trabzan arasından kapattım. üç zincir çektim. Aşağıdan kapattım. İlk yaprağımı yaptım. Bakın burada yaptığım işlemin aynını yapıyorum. Tekrar buradaki yuvamın içerisine de burada yaptığım gibi altı tane yaprağımı yapacağım. Daha sonra ineceğim böyle aşağıya. Burada ne yaptıysam aynısını devam edeceğim hanımlar. Yapraklarımı havlumun e, kenarı boyunca bu şekilde, bu yeşil yapraklarımı bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra hemen çiçeğimi nasıl yaptığımı anlatayım size. Bakın yaptım, geldim. Buradan devam edeceğim. Ee, ben bir açıklı koyulu yapmışım. Açık renk ipimi alıyorum. <clears throat> İpimi tığıma sabitledim. Havlumu aldım. Havlumun ters tarafındayım hanımlar bu arada. Ters tarafını çevirdim. Bakın buradaki ilk yaprağımın ortasından ipimi buraya kapattım. beş tane zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. Kapatamadım ipimin. Şöyle bir düzeltelim. Kapattım beş zincirle. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki yuvamdan kapattım. Yaprağımın yuvasından bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki yuvamdan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. beş zincir çektim. Bir sonraki yuvamdan Kapatamadım. Bir sonraki yuvamdan kapattım. Bakın burada beş tane, burada altı yaprağım vardı. Üzerinde bir, iki, üç, dört, beş tane yuvam oldu. üç zincir çektim. İlk trabzanımı yaptım. İpimi tığıma bir kez doladım. İlk yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanım. Doladım bir kez, önce bir, sonra iki, sonra iki, üçüncü trabzanım. Trabzanlarımı önce bir, sonra iki, sonra iki, üç kere de çıkıyorum hanımlar. dört oldu. beş tane, altı tane trabzan yaptım. üç zincir çektim. Aşağıdan aynı yuvanın içerisinden kapattım. yedinci trabzanımı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bakın bir sonraki yuvama girdim. üç zincir çektim. İlk trabzanımı yaptım. İkinciyi yaptım. üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptım. üç zincir çekip yedinciyi aşağıdan aynı yuvanın içerisinden kapattım. İkinci yaprağımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. Bakın burada kalan üç yuvamı da aynı şekilde yedi tane trabzanla dolduruyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın tüm yuvalarımı yedi tane trabzanla doldurdum. Son yuvamın altıncı trabzanını yaptım. üç tane zincir çektim. Aşağıdan kapatamadım. <laughs> Tekrar kapatayım. Tığımın ucu kötü olmuş sanıyorum. Öremiyorum çünkü. Bir zincir çektim. Şimdi burada ipimi kopardım. İpimi böyle kopardım. Şöyle arka tarafından da yaktım hanımlar. Bu şekilde bakın çiçeğimi yaptım. Şimdi koyu renk ipimi aldım ben, açıklı koyulu yaptığım için. Siz ister tek renk, gerçi tek renkte de çok böyle e, model kendini göstermiyor. Bu şekilde daha güzel oluyor. İpimi aldım. Bu sefer işimin düz tarafındayım hanımlar. Bakın önce buradaki yaprağımdan ipimi buraya sabitledim. Hemen hiçbir şey yapmadan direkt bakın buradan sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpimi doladım bir kez. Bakın hemen buradan şöyle ikinci trabzanımın tepesinden önce bir, sonra iki, sonra iki kapattım. İpimi doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, diğer trabzanın tepesinden kapattım. İpimi doladım bir kez, önce bir, sonra iki, sonra iki trabzanımı yaptım.
Diğer trabzanımı yaptım. Bakın hanımlar, buradaki beş zinciri de saydım ben. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanım oldu. İpimi tığıma bir kez doladım. En sondaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Ben tığımı bir değiştirmek istiyorum. Evet hanımlar, tığımı değiştirdim. Bakın bu çekmiş olduğum beş zincirle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın beş tane zincir çektim. Hemen buradaki aradan beş zincirimi şöyle düzgünce kapattım, sıkıştırdım. Bakın buraya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim tekrardan. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın ikinci trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu beş, beş zincirimle iki tane trabzanım oldu. Ben bunu da sayıyorum. Hemen yanından üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncüyü yaptım. Trabzanlarımı yaparken önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. beş, altıncı trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın buradan girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğer yaprağıma geçtim. Hemen buradan ikinci trabzanından girdim. Bakın ikinci trabzanım oldu beş zincirimle. üç, dört, beş, altı tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın buradan buradan girdim. Kapattım. Sıkıştırdım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk trabzanım hemen şöyle diğer yaprağımın ikinci trabzanın üzerinden girdim. İkinciyi yaptım. Çok kolay bir model hanımlar. Dediğim gibi yazmalarınızda da oya olarak kullanabilirsiniz. dört oldu. beş, altı tane trabzan yaptım. Yedinciyi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aşağıdan kapatarak oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doladım bir kez. Bakın ikinci diğer yaprağımın son yaprağımdayım. Şöyle ikinci trabzanından girdim. Tekrar yapalım. Trabzanımı yaptım. iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın buradaki aşağıdaki noktadan girdim, kapattım. Hemen bakın buradaki yaprağın ortasından girdim. Bir sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopardım hanımlar. Bitti, modelimiz bu kadar. Dediğim gibi çok basit ama çok güzel bir model oldu. Şöyle tekrar göstereyim size. Ütüledikten sonra Instagram sayfamda paylaşacağım. Şöyle göstereyim hanımlar. Böyle daha net belli oluyor sanırım. Şu şekilde. Modelimiz böyle. Dediğim gibi bu aralar, e, ben şurayı eklemeyi unutmuşum. Şurayı e, bakın direkt koparmışım. Ekleyeceğim biraz sonra. Bu aralar eğer size sık geldiyse ya da oyalarınızda daha böyle e, fazla ara bırakabilirsiniz. Burası tamamen sizin inisiyatifine, inisiyatifinize kalmış hanımlar. Tamamen sizin tercihiniz. Modelimiz bu şekilde. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hepiniz hoşça kalın.